Merhaba arkadaşlar, bu videoda Türkçesiyle aynı olan bazı İngilizce deyimler ve kalıplar öğreneceğiz. Hadi başlayalım. İlk deyimimiz stab someone in the back. Yani birisini sırtından bıçaklamak. Mesela I used to trust him so much, but he stabbed me in the back. Yani ona çok güvenirdim ama o beni sırtımdan bıçakladı. İkinci kalıbımız to go Dutch on something. Bu kalıpta Alman usulü ödemek demek. Yani bir restorana veya para harcanılacak bir yere gidildiğinde herkesin kendi payını ödemesi. Mesela let's go Dutch on lunch. Yani hadi öğlen yemeğini Alman usulü ödeyelim. Üçüncü deyimimiz break the ice. Buzu kırmak diye çevrilen bu deyim aslında buzları eritip ortamı yumuşatmak anlamına gelir. Mesela sometimes I make jokes to break the ice. Yani bazen ortamı yumuşatmak için espriler yaparım. Dördüncü deyimimiz the ball is in your court. Yani top sende. Bu deyimi birisine bir sorumluluk verdiğimizde veya sıranın o kişiye geldiğinde kullanırız. Mesela ben size diyorum ki I've planned a lot of activities for our trip. Yani seyahatimiz için bir sürü aktivite planladım. Siz de bana diyorsunuz ki I trust you. The ball is in your court. Yani sana güveniyorum. Artık top sende. Beşinci deyimimiz kill two birds with one stone. Yani bir taşla iki kuş vurmak. Mesela diyelim ki benim hem markete gitmem lazım hem de eczaneye. Ve bir sokakta da bunların ikisi de yan yana ve böylece tek gidişle ikisine de uğrayabileceğim. O zaman böyle bir şey diyebilirim. There is a pharmacy next to the grocery store on the street below. I'll go there and kill two birds with one stone. Türkçesi de alt sokakta bakkalın yanına bir eczane var. Oraya gideceğim ve bir taşla iki kuş vuracağım. Altıncı deyimimiz time is money. Yani vakit nakittir. Türkçe'de de olduğu gibi bu deyim zamanın çok değerli olduğu anlamına gelir. Mesela iş yerindeyim, iş arkadaşlarımla bir ara vermişim ve o esnada şöyle bir şey diyebilirim. Let's go back to work. Time is money. Yani hadi işe geri dönelim. Vakit nakittir. Ve sonraki deyimimiz there is no smoke without fire. Yani ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Mesela yine iş yerinde böyle bir şey diyebiliriz. I've heard a lot of negative comments about her. Although I haven't experienced anything with her personally, there is no smoke without fire. Yani onunla ilgili pek çok olumsuz yorum duydum. Kişisel bir şey yaşamasam da ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ve sekizinci deyimimiz to be on the same boat. Yani aynı gemide olmak. Bu deyim iki veya birkaç kişinin aynı durumda olması, yani aynı sorunlarla karşı karşıya olması demek. Mesela yine iş yerinde bir çalışma arkadaşım İş yükünden ve çok fazla çalışması gerektiğinden bahsediyor. Ben de ona bunu söyleyebilirim. Also, I have to work too much and we are facing the same problems. We are both on the same boat. Ben de çok fazla çalışmalıyım ve aynı problemlerle karşı karşıyayım. İkimiz de aynı gemideyiz. Ve gelelim dokuzuncu deyimimize. You reap what you sow. Yani ne ekersen onu biçersin. Tahmin ettiğiniz gibi reap, biçmek, sow da ekmek anlamına gelir. Anlamı da yaptığımız şeyin sonucunu illaki görürüz. Mesela John has been treating his coworkers poorly for a while, and now nobody's helping him in this project. You reap what you sow. Yani bir süredir John meslektaşlarına çok kötü davranıyor ve bu projede kimse ona yardım etmiyor. Ne ekersen onu biçersin. Onuncu deyimimiz barking dogs bite. Yani havlayan köpek ısırmaz. Bu deyimin İngilizcesi Türkçesiyle aynı anlamı taşıyor. Yani çok tehlikeli ve tehdit edici görünen birisi aslında pratikte o kadar da tehlikeli değildir. Mesela during the argument he was shouting and making a lot of threats, but he didn't do anything. Barking dogs seldom bite. Yani tartışma esnasında o çok bağırıyordu ve tehdit ediyordu. Ama hiçbir şey yapmadı. Havlayan köpek ısırmaz. on birinci deyimimiz. A way to a man's heart is through his stomach. Yani erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Bu deyimin de hem İngilizcesi hem Türkçesi bir erkeği etkilemek istiyorsanız ona güzel yemekler yapın demektir. Mesela a way to a man's heart is through his stomach. So I should make my boyfriend's favorite meal on his birthday. He'll really get happy. Yani erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Bu yüzden erkek arkadaşımın doğum gününe onun favori yemeğini yapmalıyım. O çok mutlu olacaktır. on ikinci deyimimiz in unity there is a strength. Yani birlikten kuvvet doğar. Mesela if we work on this homework together, we'll finish it faster. In unity there is a strength. Yani eğer bu ödevin üstünde birlikte çalışırsak daha hızlı bitireceğiz. Birlikten kuvvet doğar. on üçüncü deyimimiz do as I say, not as I do. Yani dediğimi yap, yaptığımı yapma. Biliyorsunuz ki as kelimesi bazen gibi anlamına gelir. Yani söylediğim gibi yap, yaptığım gibi yapma. Mesela bir baba çocuğuna sebze yemesi gerektiğini söyler. Çocuk da der ki babacığım aslında sen de pek fazla sebze yemiyorsun. Baba da şöyle bir cevap verebilir. I know, I don't eat enough vegetables, but believe me, vegetables are really beneficial for our health. So do as I say, not as I do. Yani biliyorum yeterince sebze yemiyorum ama bana inan sebzeler sağlığımız için çok faydalı. Dediğimi yap, yaptığımı yapma. on dördüncü deyimimiz he who laughs last Laughs best. Yani son gülen iyi güler. Mesela bir arkadaşım bana bunu diyor. They think I won't be able to cook tomorrow, but they don't know. Actually, I'm a chef. Yani yarın yemek yapabileceğimi düşünmüyorlar ama bunu bilmiyorlar. Ben aslında bir şefim. Ben de ona diyorum ki don't worry, he who laughs last laughs best. Yani merak etme, son gülen iyi güler. Ve son deyimimiz money doesn't grow on trees. Yani para ağaçta yetişmiyor. Bu deyim her iki dilde de paranın kolay kazanılmadığı anlamına geliyor. Mesela çocuğum bana böyle bir soru soruyor. Mom, can I borrow some money for a new video game? Yani anne, yeni bir video oyunu almak için biraz para ödünç alabilir miyim? Ben de ona diyorum ki money doesn't grow on trees. You will have to save up for that. Yani para ağaçta yetişmiyor. Onun için birikim yapman gerekecek. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar. Umarım çok yararlı olmuştur. Ayrıca dizilerden de İngilizce öğrenmek ve izlemek için yeni diziler keşfetmek isterseniz beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Ve son olarak da videomu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer kanalıma abone olursanız daha da çok sevinirim. Teşekkürler, görüşmek üzere.